Bu videomuzda ACS580 serisi sürücüde dahili Modbus haberleşme nasıl yapılıyor buna bakacağız. Sürücü klemenslerinde 29 nolu klemens artı ucu, 30 nolu klemens eksi ucudur. Controller tarafında haberleşeceği cihaz neyse artı artıya gelecek şekilde, eksi eksiye gelecek şekilde bağlantı yapılır. Sürücü üzerindeki haberleşme ayarları ise menü bölümüne girdiğimizde parametrelere giriş yapıyoruz. Tüm listeye giriyoruz. Parametrelerde 58 nolu grupta dahili haberleşme ağ sistemine giriş yapıyoruz. 5801 düzenle deyip Modbus RTU seçeneğini kaydet diyoruz. Şu an sürücünün Modbus haberleşmesini aktifleştirdik. Protokol ayarlarını yapacağız. 5803'te istasyon numarası, sürücüye istasyon numarası veriyoruz. Şu anda 1 olarak verebiliriz. 5804 iletişim hızı, örneğin bunu 9600 için 9.6 şeklinde ayarlıyoruz. 5805'te denklik kısmına 8 none 1 yani 8 hiçbiri 1 olarak örneğin kaydediyoruz. Şu anda sürücümüzün protokol ayarları 9600 8 none 1 olacak şekilde ve istasyon numarası da 1 olacak şekilde ayarlandı. Haberleşme ayarları bittikten sonra 5806'dan iletişim kontrolüne giriş yapıp ayarları yenile diyoruz. İşlemimiz bu kadar. Sürücü şu anda haberleşmeye hazır. Bundan sonraki aşama sürücüye set frekansı eğer haberleşmeden verilecekse bununla ilgili parametre ayarlamak veya start stop işlemi haberleşmeden verilecekse bununla ilgili parametreleri ayarlamaya kalıyor. Örnek olarak eğer sürücüye set frekansı haberleşmeden verilecekse sürücümüz skaler modda olduğu için 28 nolu parametreden 2811'i frekans referans zinciri 2811 external 1 frekans referans 1 buraya giriş yapıyoruz. Haberleşmeden set frekansını göndereceksek bakın burada 8 nolu EFB ref 1 Embedded Fieldbus referans 1 demek. Bunu kaydet dediğimizde artık haberleşmeden set değerini gönderilebilir hale geliyor. Şimdilik bunu yapmayacağız. Start stop işlemi haberleşmeden sağlanacaksa parametre 20 nolu grupta 20.01'de external 1 komutlarına giriş yapıyoruz. Düzenle diyoruz. Burada 14 nolu tümleşik endüstriyel ağ sistemini kaydet dediğimizde artık start stop işlemi de haberleşme üzerinden sağlanmış olur. Bu ayarları şu an kaydetmeyeceğiz. Sadece protokol ayarlarını nasıl yapılacağını göstermek amaçlı bu videoyu çektik. Bundan sonraki videomuzda bu protokol ayarlarında haberleşmeden veri okuma yazma işlemi nasıl yapılıyor, start stop işlemleri nasıl yapılıyor buna bakacağız. Haberleşme ayarları bu şekilde ayarlanmaktadır.